Selamlar. Selamlar, merhaba. Ben Enes, arkadaşımız da tanıttı. Teşekkür ederiz. Ben biraz kendimden bahsedeceğim. Sonra bu işi nasıl yaptık, neden yaptık, bu iş bir puzzle'sa eğer, bu işin parçalarını nerelerden topladık? Böyle çok kısa anlatacağım. Sonradan da ben birazcık soru almak istiyorum. Ben genelde konuşmalarda biraz soru alırım. Çünkü çok soru oluyor. Bize genelde ulaşmakta Koç sitesi bunu yaşadı. Biraz zorluk çekiyor arkadaşlarımız. Bize de çok uzun yıllar, bir senedir, 1,5 senedir falan Koç sitesinden arkadaşlarımız bizim Koç'a gelmemiz için ulaşmaya çalışıyorlar bize. Sağ olsunlar. O yüzden ben biraz soru da dinleyeceğim. Sonra soruları yanıtlayacağız. Keyifli bir konuşma olsun inşallah. Ben lise eğitimimi Haydarpaşa Anadolu Lisesi'nde yaptım. Sayısal öğrencisiydim. İyi bir puanla girdim Haydarpaşa Anadolu Lisesi'ne. 500 üzerinden 494'tü sanırım. Bir boşum vardı sınavda sadece. İyi bir akademik hayatım vardı aslında. Liseden sonra üniversiteye Özyeğin Üniversitesi Otel Yöneticiliğinde devam etmek istedim. Üniversiteye geçiş puanım da çok yüksekti. Fakat ben o zamanlarda kendi çapımda farklı farklı girişimler ve işler yapıyordum. Özellikle hizmet sektöründe faaliyet gösteren işler yapıyordum. Daha sosyal, daha bu işin matematiğini öğrenebileceğim bir bölüme gitmek istedim. Özyeğin Üniversitesi'ne gittim. Mezun olduktan sonra da management training için New York'a yerleştik. New York'ta gündüzleri eğitim alırken akşamları da boş kalan vakitlerde ben çok böyle boş kalmayı çok seven biri olmadığım için lise hayatım, ondan önceki eğitim hayatım boyunca paket servise başladım. Bir motosiklet satın almıştım. Paket servise başladım. Paket serviste bir gün Çaça Maça, bilmiyorum Amerika'yı ziyaret edenleriniz biliyordur eminim ki. Bir paket teslim aldım. Eve sipariş veriyorsunuz hepiniz. Genelde paketçiler de bu paketi şöyle ellerinde iki tur çevirirler, atarlar bagaja. O yiyecek veya içecek size öyle gelir. Yani biraz hırpalanmış gelir o içecek. Ben de normal gerçek bir Türk gibi onu iki tur çevirdim ve bagajıma attım. Sipariş teslim etmek üzere yola çıktık. Adrese geldiğim zaman bagajımı açtım ve içinde böyle yemyeşil bir su vardı. Yani çok ilginç bir koku. Hiç hayatımızda almadığımız bir koku. Ya bir Türk olarak, çünkü o zamanlar ismini bile bilmiyoruz. Türkiye'de de bilinmiyor. Bazı kafeler içeceklerini, yani matcha latte'sini servis etmeye çalışmışlar ama olmamış vesaire. Çok ilginç bir koku. Neyse bagajı boşalttık, yukarı çıktık. Hani çok özür dileriz, gelirken kaza yaptık, düştük, motorumuza döküldü. İçeceğiniz de ziyan oldu vesaire gibi böyle kısa bir konuşma, önemli değil dediler. Geri döndük, ben dedim ki bu ne, çok ilginç bir kokusu var. Yeşil, bu çorba değil, yemek değil falan. Neyse geri döndük. Ben dedim ki yani ben yeşil içecekten istiyorum. Onlar da bize dediler ki yani Bizdeki bütün içecekler yeşil. Hangisini istiyorsunuz yani? Herkes en çok satılan içeceği istiyor. En çok satılandan bir yudum aldım. İçecek gibi değil yani, çok ilginç bir tadı var. Çok uzak yani bize. Neyse o gün terk ettik orayı. Birkaç gün sonra tekrar aklıma geldi. Geri döndüm. Dedim ki bu sefer farklı bir aroma istiyorum. X olur, Y olur, sütü farklı olur vesaire. Farklı farklı ben denemeye başladım matcha'yı. Bu aslında paket servisi yapmıyor olsaydım asla tanışabileceğim bir durum değildi. Bu puzzle'ın önemli bir parçasıdır. Buraya böyle bir tırnak açayım. Daha sonra benim eğitim aldığım yer Japon arkadaşlarım, farklı ülkelerden arkadaşlarım, onlarla bu konuyu konuşmaya başladık vesaire. Ben hızlıca eğitimi de yarıda bırakarak Türkiye'ye geri döndüm. Türkiye'den Japonya'ya gittim. Matcha tarlaları, matcha üreticileri vesaire gezmeye başladık. Fakat burada şöyle bir soru işareti de vardı. Biz bunu, bizim insanlarımızın, Türk insanının, yani sadece Türk özelinde değil, damak zevki buna alışık olmayan insanların içebileceği bir hale getirmemiz gerekiyordu. Aroma eklemek, sütünü değiştirmek vesaire vesaire biraz daha damak zevkine yaklaştırmak gerekiyordu. Bunlarla ilgili çalışmalar yaptık, reçeteler yaptık. Bugün de çok güzel bir noktadayız. 5 şubemiz var. Şu an 3 şubemiz tadilatta, 8 olacağız. Londra şubemiz yakında geliyor vesaire vesaire. Burada aslında özetlersek durum şu. Eğitim için gittiğimiz, eğitim için yerleştiğimiz New York'ta akşamları paket servis yapmıyor olsak, böyle bir işe girmemiş olsaydım, onun öncesinde farklı farklı sektörlerde bulunmamış olsaydım, etrafa bakış açım çok çok daha farklı olurdu. Aslında puzzle'ın parçalarını birleştirmek biraz daha bu noktada önemli. Bu paket servisi akşamları yapmasak ne olur diyebilirdik. Bize hiçbir şey katmaz. Finansal olarak çok ekstra bir kazancı olmaz. Fakat böyle bir parça olması hayatımızda bize matcha ile tanıştırdı. Bizi tanıştırdıktan sonra da Türkiye'yi matcha ile tanıştırdı. Şu anda da sosyal medya, işte gençlerin daha çok kullandığı işte TikTok'lar, işte daha medyatik isimler tamamı şu son dönemlerde matcha'dan bahsediyorlar. O yüzden biz de bu parçaları birleştirmek bize kısmet oldu. Çok da güzel bir noktadayız şu an.